Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. En baştan şöyle göstereyim. İkinci koltukta oturuyorum. Bademişkom var. Bundan yan koltuktan bu video çekilmiştir. Hadi sizi daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Aralara gelecek şekilde yapalım şunu da bir. Buradan arasına değil. Şöyle. Şöyle yapacağız. Şunu böyle yap. Şunu kır. Bunu da kıracağız. Yo, şurada şu eksik. Ana, ana, ana. Bunlar da gitti. Bu yan tarafa camlar gelecek. 1, 2, 3. Kat daha yükselteceğim bunu. Bunu şöyle. En azından farm biraz biraz yapmaya başladık ya. Şu camları şöyle koyalım. Daha huni yapacağız içerisi için. Hemen şöyle tık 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 tık. En azından şu aşağının camlarını bitirsek yeter. Bir blok üstleri olacak şekilde yapacağımıza göre şuraya bir taş daha ekleyeceğiz. Aynen. Bir taş daha ekleyeceğiz buraya. Gündüz olsun, devam ederiz. Ufak bir creeper faciası oldu. Burayı düzeltirim sonra ya. Vallahi şimdi üşendim bir daha düzeltmiyor orayı. Şurayı şöyle şunu düzelt. Cam gel.
Bakalım şuralarda şey var mı? Cam eksiği. O kısımlarda yok. Üste geleceğiz. Tamamdır. Ah, bir cam gitti. Yaparız, sıkıntı yok ya. Cam kasacağız, yapacak bir şey yok. Böyle tık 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 tık. Son 28 cam. Yetmeyecek büyük ihtimalle ama en azından birazcık kapatsak tepesini yeter. Şu an zaten çalışmadığı için farm sıkıntı yok. 54 kum var. Gidelim şunları ısıtmaya koyalım. Selam köpüş. Buraya bir ışık yapalım ya. Değil mi? Işık yapmak lazım köpüş. Haklısın valla. Bak karanlıkta kalıyorsun sen hep. Şöyle sana bir ışık koydum. En azından ufak da olsa be. Sonra şunu al. Şunları koy. Şunu da al. Şunun üstüne ekle. Bundan kömür ver. Kömür. Kömür. Hemen alalım şu kömürü. Şimdi bunların erimesini bekleyeceğiz. O sırada bu arada erimesini de beklerken bir yandan aklıma geldi, hunileri yapalım. Bol bol demire ihtiyacımız olacak. Hatta şurada da vardı demir, alalım. Bunlarla yapılıyordu galiba huni, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle değil miydi? Dur, huninin yapılışına bakıp geliyorum hemen. Tamam. Huniye sandık yapmamız lazım. Sandık al. Sandık alalım. Tık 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 tık. Fazla yapmadık ki Allah'tan. Şöyle hunimizi de yapalım. Acaba kaç huniye gerekecek? Bakalım şurada.
Buralarda sandık yapmamız gerekiyor bu tabii ki de. Bunları şöyle yapsak. Aynen. Böyle bir tane daha huni yapacağız buraya. Tamamdır. Bir hunimiz eksik kalıyor. O huniyi de yaptık mı? Tamamdır. Yani boş sandık var. Allah, evet sandık varmış şurada ya. Niye uğraşıyoruz bir daha sandık yapmakla? Gel şurada üstümüz. Tık 2. Bir tane yapacağız aslında da. Bir tane yeter. Bunları da aldık. Başka ne yapacaktık? Aa, sandık. Yanımıza olmamız iyi oldu o sandıkları. Hop. Allah. Şuradan bir şey yapmasak iyiydi. Buraya geldi ya. Huni buraya olmayacaksın sen. Gel aşağıya aşağıya. Yanlış yerdesin. Tamamdır. Acaba çalışacak mı? Merak ediyorum. Kapatma şunu. 2 huni kalmış. Ha, kaktüslere bağlayamadık tabii. Hunilere bağlayamadık. Sistemde başarıyla çalıştığına göre ben artık şunları alıp şuraya da bir merdiven yapmam lazım. Bir de kapak. Merdiven kapak vardı ya galiba buralarda. Şunları şöyle şimdilik koyalım. Demirleri al üstüme. Diğerlerini koy. Gelelim de şu merdiveni yapalım.
İyi bari merdivenin yapılışını unutmamışım. Bu kadar merdiven gerek olmayacak ama biz yine de yapalım. Uzak kapısını da yaptık. Tamamdır. Alttan buradan toplayacağım gelip. Buradan zaten böyle geliyor. Okey, bunu da yaptık. Sadece şu üstünü kapatma kaldı. İkinci katı çıkacağız sonra. Onun için de ne lazımdı? Tabii ki de bir basamak yapacağız buraya. Şuralara basamakla gideceğiz. Tamam. Hemen siz de vuruyorsunuz be. Gel buraya. Birazcık bunlardan bir basamak yapalım. Ve basamağımızı da yaptık. Biraz daha bir step daha yapalım ya. Yetmez gibi bir his geldi içime. Tam 20 adet oldu. 57 adet de camımız var. Arkadaki bu koltuğu sorarsanız bu benim asıl koltuğum. Şöyle badem yattığı için orada ben yan koltuktan oynamak zorundayım. O yüzden video başından beri hep yan koltuktaydım. Camlar gelsin bir. Aynen bu hizada bir kat daha çekmemiz lazım cam. Hadi bakalım inşallah yeter. Bir adet daha ya. Ucuna. Ucu ucuna yetti.
Şuraya. Şimdiden. Aslında şöyle de yapabiliriz şurayı. Ben boşuna bir kat fazla çekmiş olabilirim. Aynen. Daha sonra buraya bir kat daha böyle yapabiliriz. Şöyle düzel. Daha sonradan ikinci kata çıkartırız ya. Tamamdır. Şunu da şöyle tık tık. Hemen tepesini kapatalım. İyi ki daha fazla yapmışım. Yoksa dediğim gibi yetmeyecekmiş. Ama daha tabii bunlar kırılacak edilecek sonradan. Sular gelince. İlk katla yapacağım. Sonradan daha sonra bunu ikinci kata falan çıkartırım. Biraz daha kum kastıktan sonra. Şu an kum kasmadığım için yeteri kadar cam yapamıyorum. En azından şimdilik şöyle bir tek katlı olsa mini farm yeri yaptık kendimize. Daha sonradan bu çiftlikle şey yerlerini daha da genişleteceğim. Daha da güzel bir alan yapacağım. Özellikle şu tarım alanı için. Zaten tarım alanının alt katı da vardı. Böyle çift katlı bir yapı yapmıştım. Daha güzelleştireceğiz ya adım adım. Bunu da biraz daha item şey kastıktan sonra cam falan kum falan kasayım. İkinci katını da çıkarım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.